Sedat Peker'in başına ödül koyuldu. Gazeteci Erk Acarer açıkladı, Sedat Peker'e suikast 25 milyon dolara ihale edildi. Erk Acarer, Sedat Peker'in Beykoz'daki evine düzenlenen saldırı sonrası Sedat Peker'le ilgili bilgiler paylaştı. Acarer, Peker'e suikast düzenlenmek istendiğini ve ihalenin 25 milyon dolara kadar yükseldiğini belirtti. Suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in İstanbul Beykoz'daki evi geçtiğimiz haftalarda milli parklar ve bahçelere devredilmişti. Peker'in Beykoz Korusu'nun sınırları içinde yer alan ve tek mal varlığım dediği evine bilindiği üzere silahlı saldırı düzenlendi. Acarer yaptığı paylaşımda Sedat Peker'e bir suikast organize edilmeye çalışıldığını, ilk olarak 5 milyon dolara ihale edilen suikast girişiminin başarılı olamadığı ve ihalenin 25 milyon dolara kadar yükseltildiğini iddia etti. Gazeteci Erk Acarer Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Sedat Peker'in Beykoz'daki evine silahlı saldırıda görevli Yılmaz Günay'a 3 kurşun isabet ediyor. Edindiğim bilgiye göre Peker'e suikaste önce 5 milyon dolara ihale veriliyor ancak bu başarılı olamıyor. İhalenin önerildiği bazı mafya grupları da bunu kabul etmiyor. Bu nedenle fiyat 25 milyon dolara çıkarılıyor ve iş ihale usulüne değil açık pazara döndürülüyor. Yani hangi grup vurursa vursun 25 milyon doları alacak. Dünyada ve uluslararası pazarda uzun yıllardır uygulanmayan bir yöntem bu. Son örneklerinden biri İran tarafından Salman Rüşdi'ye karşı organize edilmek istenmişti. Tüm bunlardan Peker'in iktidarda nasıl bir deprem yarattığını ve özellikle son anlattıklarından sonra telaşın boyutlarını gösteriyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.